Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3 Ağustos Cumartesi günü koçlar. Açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. Kendinizi bir şeylerden kurtarmaya çalışıyorsunuz. Önemli başarılara imza atacaksınız. Durmak bilmeden çalışacaksınız. Hakkınızı da alacaksınız. Bazı problemleri çözeceksiniz. Aile problemlerini, iş problemlerini hepsini çözeceksiniz. Düğümler teker teker çözülecek. Size böyle yalvaracak bir kişi var. Hata yapmış bir kişi var. Elinizden tutmuş. Sizi bir şeylere ikna etmeye çalışacak. Sanki el üstünde tutulacaksınız gibi. Kimler tarafından el üstünde tutacaksınız ama elinin üstünde sizi yukarı doğru kaldırmış. Bir evlilik hayali yan yatmış. Gelinlikli bir bayan çıkmış. Yanlama yatmış. Şu an askıda olan bir evlilik olayı var. 13 günün içinde güzel bir haber alacaksınız. 13 günün içinde beklediğiniz bir haberle alakalı güzel gelişmeler olacak. Alacak verecek meseleleri tamamen kapanıyor artık. Bir helalleşmeler var. Bir dağın zirvesine oturmuşsunuz sanki. Gücünüze güç katacaksınız. Üstünüze üstünüze gelen bir şeyler var. İki tane bir şeyleri kafanızda çok problem yapmışsınız. Ağırdan giden bir şeyler var orada. Çok ağır gidiyor. Bu da sizi üzüyor. Bir yerde istenmediğinizi anlamışsınız. Ya aile içinde ya da kendi yuvanızda ama bir uzaklaşmanız olacak oradan. Kafa kafaya vermişsiniz, çok önemli bir konular konuşacaksınız. Birinin ağlayışından, sızlayışından çok bıkmışsınız. Sürekli bir ağlamaklı olan birisi var. Heyecanlı bir bekleyişin içindesiniz. Bir deniz yolunuz var. Gidip gitmemek arasında bir kararsız kalabilirsiniz. Bir tatil amacıyla mı, birisini görme amacıyla mı? Bir deniz yolunuz var orada. Kime ne şekilde kafa yoracağınıza da bıkmışsınız artık.
İmzayı atıp kurtulacağınız bir şeyin içindesiniz siz. Hep fazlasını almaya çalışıyorlar sizden. Yüz yüze gelmekten çekinen birisi var sizde. Yüz yüze gelmekten çekiniyor. Bu hafta bir yerlere gitmek için hazırlanacaksınız. Bir yerlere gideceksiniz. Yuvadan bir kuş uçuyor sanki. Ya sizsiniz ya hanenizde yuvadan uçacak, evlenecek, gidecek birisi var. Şu an konuşulmayan bir konular var. Şu an zamanı değil diye üstü örtülüyor. Sancılı dönemler artık bitiyor sizin için. İki damla gözyaşınız çıkmış. Bir şey için çok ağlıyorsunuz gibi içinize dert etmişsiniz bazı şeyleri. Midenizde taş oturuyor gibi. Hani beterini görmeyelim diye biraz da dua ediyorsunuz gibi. Sizi bir yere alıp bir yerden bırakan, alan birisi var. Bir yere götürüp getiriyor. İşe mi, hastaneye mi, bir yere götürüp götürüp getiriyor. Bugünleri hak etmiştim diyeceksiniz. Yaşadığınız güzellikleri gördükçe. Önemli bir konuşmalar var. Bir önünüzde bir paketler var ama alıyor musunuz, gönderiyor musunuz? Bir paketler çıkmış önünüzde. Eli bastonlu gelen birisi var hanenize doğru. Hanenize bir erkek girecek, hayatınıza gün doğacak. Bu eş mi, sevgili mi, oğlunuz mu, artık arkadaşınız mı, her kimse. Başınıza başınıza kakılan bir şeyler var. Doğru kararlar veremediğiniz için. Sizin sorunlarınızı ve problemlerinizi hane dışından bir kişiler çözecek.
Ruh haliniz sürekli değişiyor. Bir ağlamaklı, bir gülmekli, böyle bir değişik ruh haliniz var. Ödeyeceklerinizi ödeyemediğiniz için bir sıkıntıya girmişsiniz orada. Bir borç batağının içinde olan biri var burada. Sürekli birine tembihliyorsunuz gibi. Çok fazla para harcaması yapmasın diye. Çalışmalarınızın karşılığını alacaksınız. Duyulmuş ama size söylenmeyen bir şeyler de var. Bir böyle motor mu, araba mı? İki arada bir derede kalacaksınız. Motor mu alacaksınız, araba mı alacaksınız? Böyle iki arada bir derede kalacaksınız. Bir sandalyede oturmuş sizi düşünen biri var. Çalışmasıyla da azimleriyle de sizi şaşırtacak birileri var. Bu oğlunuz olur, babanız, anneniz olur, her kimse. Çalıştığı için, çok fazla çalıştığı için sizi şaşırtacak. Hane ayrımından sonra kendinize yeni sayfalar açacaksınız. İşinizin gücünüzün arkasında durduktan sonra kolay kolay sizi yıkamayacaklar. Sizle konuşmak için kıvranan biri var. Bir sağdan bir soldan bir fırsat kolluyor gibi. Üstünüzden kara bulutlar çekilip gidiyor artık. Hep sizin yanınızda olmak isteyen biri var ama farklı ülkede ya da farklı şehirde bu ayrılık acısı çok koymaya başlamış artık.
Canınızı yakmalarına müsaade etmeyeceksiniz kimsenin. Bazı önlemler alıyorsunuz. Gayet de iyi gelişmeler duyacaksınız bundan sonraki süreçlerde. Sizi heyecanlandıracak çok şeyler çıkacak karşınıza. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.